Demek sancı numarasını yutmadı Muzaffer.
Neredeyse lütfuyla göndermeye çalışıyordu beni, inanabiliyor musun? Hani demek ki gerçekten sancım tutsa, hani Allah korusun, yani çocuğu falan düşürsem umurunda olmayacak adamın. Çünkü neden? Hala inanmıyor bana. Yok. Yani bütün bu olaylardan sonra o kadından uzaklaşacağına daha da yakınlaşıyor.
Çocuğu gelince sen iyice dış kapının dış mandalı olacaksın.
Yok öyle ya ama Zerrin. Ben daha son sözümü söylemedim. Kimin dış kapının mandalı olacağı belli olmaz.
Aklından neler geçiyor, planlarını yapmışsın sen. Anlat bakayım.
Şimdi o inansa da inanmasa da ben Muzaffer'in öz çocuğunu taşıyorum. Şu an şüphe duyuyor olabilir ama er geç gerçekle yüzleşecek. Tabii bu arada ben de boş durmayacağım. Önce onun çocuğuna sevdireceğim kendimi. Böylece Muzaffer'i de kuşatmış olacağım.
O öyle kolay değil. Rakibinde şeytan tüyü var. Üstelik çocuklarla arası çok iyi. Çocukları çok seviyor. Çocuğun kanı ya sana değil de ona kaynarsa?
Ben bir şey sorabilir miyim? Sen kimden yanasın Zerrin? Allah'ını seversen. Hayır benden mi yoksa o buz bakışlı uyuz Nefise'den mi?
Çocuğa nasıl sevdirmeyi planlıyorsun kendini?
Muzaffer'in oğlu Tarkan'la eşit. İkisi çok iyi anlaşacaklar. Sonra ben de çocukla yakınlaşacağım. Eğer oğlunu kafalarsam Muzaffer'in kanı yeniden ısınabilir bana. Sonuçta erkekler çocuklarıyla anlaşan kadınlara bu kadar uzun süre hayır diyemez. Bu arada tabii Nefise'den nefret etmesi için de elimden geleni yapacağım. Bak o şeytan tüylünün tüylerini böyle teker teker koparıp onu yolunmuş kaza çevirmezsem bana da Tuğba demesinler. Nefret edecek o kadından, göreceksin.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
Kız Nefise, keşke böyle pastırmalı, sucuklu, böyle sosisli, patatesli bir şey yapsaydın ya.
E abla ben köfte hazırladım. Bunun içine köfte de koyacağım ben. Hem çocuklar köfteyi çok sever.
Kızım sen kendi çocuklarına mı yemek yapıyorsun ya? Muzaffer Bey'in oğluna yemek yapıyorsun. Çocuk Almanya'dan geliyor. Yemez öyle sulu şeyler onlar.
E olur mu abla ama böyle sulu şeyler daha sağlıklı.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Aç kalacak çocuk ha. Ya çocuğu mutlu etmen lazım. Ya böyle bir sosisli, böyle kat kat bir hamburger falan, mayonez yanına ketçap öyle bir şeyler yapsana.
Abla ne yapalım yani olur da yemezse ben ona başka bir şey hazırlarım artık.
Kız Nefise, vallahi çocukların dörtgen beş olacak ha. <laughs> Emre de böyle tek erkeğim diyor, ortalarda dolaşıyordu böyle, esiyordu, gürlüyordu.
Pabucu dama atılacak.
Ay abla hiç olur mu öyle şey? Hiç onun pabucu dama atılır mı ya? Onlar benim canım, kanım, parçam onlar benim.
Vallahi Muzaffer Bey'in oğlu senin canın, kanın, parçan değil ama ona böyle daha fazla canın, kanın, parçan olarak yaklaşacak.
Onun evladı da benim evladım sayılır. Hem benim evlatlarım da onun evlatları gibi olsun istiyorum ben. Ayrıca o çocuğu da tüm kalbimle seveceğim. Annesinin yokluğunu da hiç aratmam ben, sen merak etme.
İnşallah. Ana!
Aysun sen ne zaman geldin anneciğim?
Az önce anne.
Kız ben sana kaç defa dedim. Annene anne demeyeceksin.
Unuttum demem bir daha.
Ah bir tanem. Abla üstüne gitme çocuğun, üzülüyor. Hem ortada da kimse yok ki zaten.
Ya kimse yok. Biraz sonra Muzaffer Bey gelirse görürsün sen. Yanarım vallahi. Hem kaç defa dedi ya Nefise'yi mutfağa sokma diye.
Anne artık beni sevmeyecek misin?
Bir tanem. Olur mu anneciğim hiç öyle? Sen benim bir tanemsin, biriciğimsin. Ben seni deliler gibi seviyorum fındık.
Ne oluyor burada?
Nefise Hanım, acaba başka bir isteğiniz var mı benden?
Hah, yok Azime sağ ol, yok.
Aysun, kızım dışarıda yavru kedi var biliyor musun bahçede?
Ne? Bahçede yavru kedi mi var?
Evet yavru kedi var bahçede, hadi çık.
Azime. Ne oluyor burada? Bunlar ne? Anlamadım.
Muzaffer Bey'in oğlu için.
Ay, Muzaffer'in oğlu bunları mı yiyecek anlamadım.
Bugün yemekleri ben yapıyorum da.
Ay Nefiseciğim çok özür dilerim. Kusura bakma, görsem de konduramadım. Çünkü Muzaffer senin mutfağa girmeni istemiyor diye biliyordum.
Nefise Hanım bugün yemekleri Muzaffer Bey'in oğlu için kendi elleriyle hazırlamak istedi. Muzaffer Bey çok mutlu olacak vallahi. Sonuçta bir aile olmak istiyor.
Aile mi olmak istiyor? He, anladım.
Şerife nerede? Çay getirecekti bize.
Şerife Muzaffer Bey'in yanında.
Doğru şimdi. Şenlik hazırlıkları falan başladı. Bizim gibi sakıncalıların da ortada görünmemesi lazım.
İnsan kendini nasıl biliyor değil mi? Çok doğru söyledin. Aynen öyle istedi Muzaffer Bey. Bu parti esnasında dedi, lüzumsuz insanlar çevremde dolaşmasın dedi. Bak kahve var orada, çay var. Doldur kendine bir şeyler, hadi zahmet olmazsa.
Ha bu arada bir şey diyeceğim. Şu deminki kız var ya, senin evinde kalan o küçük kız, Aysun muydu neydi? O da pek lüzumsuz dolaşıyor etrafta, özellikle senin eteğinin dibinden ayrılmıyor. Bir de nedense Nefise'ye çok kanı ısınmış durumda, anlamadım.
Ana kuzusu işte canım, Allah Allah. Şefkat istiyor, anne şefkati arıyor. Sen de bilirsin, sen de bir anasın.
<laughs> Ben biliyorum zaten, benim için sorun yok. Ama diyorum ki özellikle Muzaffer'in oğlu geldikten sonra ortalarda görünmesin. Çünkü Muzaffer oğlunun böyle sokak çocuğuyla aynı ortamda olmasından hoşlanmaz diye düşünüyorum.
O sokak çocukları dediklerinde bir ana doğurmadı mı Tuğba Hanım? Hı? Hem çocuklar birbirlerine kötü gözle bakmazlar. Eğer büyükler onlara öğretmezse.
<laughs> Özür dilerim, pardon. Yani anası olsa bu kadar alınmazdı diye düşünüyorum. Hayırdır ha? Ama neyse bana ne? Ben söyleyeyim de.
Boş ver kız, kıskanıyor seni, çatlıyor orta yerinden. Sen yemeğine bak.
Ay sen bir gelsene benim.
Ne geleceğim ben?
Bir şey konuşacağız, gel.
Benim konuşacak bir şeyim yok sende.
Bu kartı sana niye hatırlatıyor söyle bakayım.
Muzaffer Bey'in kartı üstünde yazıyor.
Peki Muzaffer Bey'in kartının sende ne işi var Azime?
Ben de değil ki sende.
Azime bana bak, beni delirtme. Bana böyle laf ebeliği yapma. Bu kartın sende ne işi var söyle.
Bu kartın benimle ilgisi olduğunu sen nereden çıkardın? Hem sen söyle bakalım. Sen bu kartı nerede buldun?
İkimiz de gayet iyi biliyoruz bu kartı nerede bulduğumu.
Vallahi bilmiyorum.
Muzaffer, bir bakar mısın?
Ne var Tuğba?
Bak ne buldum, kredi kartını.
Nefise'nin kartı bu. Düşürmüş demek, sen verirsin.
Tabii efendim.
Nefise'nin mi? <laughs> Allah Allah, çok garip.
Nefise benim eşim Tuğba. Bunun nesi garip?
Peki ben bu kartı nerede buldum biliyor musun?
Nerede buldun Tuğba?
Azime'nin evinde.
Evinde mi?
Evimde mi?
Önünde, evinin önünde buldum.
Ha, demek ki Nefise düşürdü orada. Ben veririm, merak etmeyin Muzaffer Bey.
Tamam, verirsin Azime, verirsin hadi.
Azime bak, beni deli etme. Bak sen bu kartı ya çaldın ya da senin Nefise'yle aranda bir hesap var. <laughs>
Sen iyice kafayı yedin Tuğba. Kendi kendine gülüyorsun. Doktora git.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.